Hamza sağım dostlar bugün biz sizlerle bacım ne yedik? Ee, TikTok bir yere bacım ben dedi ki gel sen bir video çeker sen bir yere aparacağım orada orada kombine yiyeceğim ve sen TikTok kombine böyle bir kombine yiyeceğim. Şimdi göre bacım aparsın göreyi Ben de maşın arkasında oturdum canım. içeride oturmadım ki görmeyesin diye. Dostum ben sen soruşum sen oh. Əsl kiyafət hastdı oyunda. Get <laughs> <Cittu>? də. <laughs> Düşəndə əsl kombinim gəcsəm, amma onu taxmayacam. Çünki dostlar, onu taxanda başqa köynəyin üstündə jilet var. O, oyun xarakterimi ona görə görsənmirdən geyindiyim. Bu belə elə-belə şeydir, kiyafətdim. İndi görüm bacı məni hara aparacaq, hara aparsə. Direkt buraya geldik. Samyota mı yap. Hı. Hı, Hımm. Kas yapıyorum. Her gün protein toz içiyorum. Cücüme güç cüc katıyorum. Neyse. Gel lan gel lan gel lan hansı parçalı obama eliydi kombi kombin kovlet tamam. kovlet bura bura yer tez oldu da dostum size kanalıma abone olup zil tuşunu açmağı yani başka başka videolarımı Ə, baxma. Ba, dostlar 100 min, yox 100 min yox da. 100 abunə kim olanda sizə özümü göstərəcəm. O görə like atın və abunə olun. Əgər sizə zorlayan yox da, gəlsəm sizə sizə atmayın, məcbur eləmirəm. Harda? Harda qaldı nə? Mən sizə deyim, çölə de. Tamam. 5 <laughs> saat bacımac bu kombini edə bilərəm. Evet. söyle. Bence ne kombineli giriş. Burada öyle mi? Ha deli sen video? Şey. Dost bir bu, bu video parti içine kalacak. <gülüyor> Dost, <gülüyor> e, bu sefer de konumuz kombin olduğu için yorumlara kombin yazan hamsına e, üre atacağım. Ona göre Yok. Bacım diye Roblox. Roblox de. Robuxu ne yani? Anlatmıyor. Roblox bize bir Roblox değil olsun yani. Robuxunuz yok bize? Kimse de vermiyor. Dilenme la. Dostlar, eğer bacım dediğine bakmayın. Eğer isteseniz. Atabilirsiniz. Eğer isteseniz. Atabilirsiniz. Eğer isteseniz. Video katılmak isteseniz. Deyin yorumlar yazın ki e, ne ola ne ola yazmayın da zahmet olmasa Roblox adım ver Roblox adım ver ben de onu veririm siz, siz dost ekleyebilir sade eliriye kombine tamam indi eliriş abi hadi pardon Evet. Eliye kutarak da videonun yarısı boşu geçti ki. Dört dakika 9. Ben düzenli çıkabilirim çıktı. Ya denedim ama onu bir Ha burada. Evet arkadaşlar bu da diğeri. Sonra böyle çıkıyor. Tamam. Tamam. Şimdi bir nasıl bir kombin yapalım? Neye göre? Seç de. TikTok. Evet. TikTok'a TikTok uygun bir kombin yapıyoruz. Yani böyle. Evet, iki. Bu ne la? Tiktok çeklik. Bak. Burası. O oturak bu acı şey. Ne ney? Gel oturanda olmaz birbirine kadar hamak yoktu. Tamam sen onu yedin ben şey. de. İki. Yerimde durabilen bir şey <laughs> mi? Tamam. Evet. Kıyafeti tamam yaparım yapmak da ne var? Girelim buradan bir sarı gömlek alalım. Bir dakika. Sonra bir kadar videolar çekin. Çi ücümen de ağzına Türkçe öğreş. Gir bir bura bacı. Ece işte bunu part içi de bacım oğlan eleyeceğim. Ben kızını eleyeceğim. Benim... Neyse ben yapmayacağım. Ablam yapsın. Çünkü elbise giyinemiyorum. Neden giyinemiyorum? Niye giyebilmirəm ben bunları? Hani. Çok aptalım. Ben bir hoşladığım bir kiyafet vardı. Adidas. <laughs> Ali hani nasıl buldun beni? Bu da giyin O da Oo, tıktı kısmı tıktı. Bunu izledi. Ben bunu izledi. Onun buraya da gelme kanımıza yazdı. Nasıl? Bir dakika. Tamam. Bir dakika. Tamam. Tamam da danıştı. Bu sen kanaldır. Ne kadar puanımız var? Nefes dedi. Ona kadar. Ona kadar. Ben bir puanım var. Ne kadar var? Ben de e ben var. yazdım Ben <laughs> Arkadaşlar, evet. dostlar siz işte, acı istesiniz, siz de yorumlara yazabilirsiniz. Evet, bakın.